Merhaba Ortaya Karışık izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yeni şehir sunucumuzu tanıtıyoruz ve yanımda Ayberk var.
Merhaba, Ali'nin dediği gibi bugün şehir sunucumuzu tanıtma videosu çekeceğiz.
Bu sunucuya hepiniz davetlisiniz. Burada bir sürü ev yaptık.
Evet.
Şimdi bu evleri tanıtacağız sizlerle.
Evet, teker teker tanıtacağız arkadaşlar. Ee, hangi evlerin satılık olduğu ya da hangi evlerin kapıldığını ona göre siz de sunucumuza bekleyeceğiz. Açıklama kısmında sunucuya atacağız.
Sunucu şimdilik her zaman online değil yani. Daha hazır değil gibi. O her zaman online yapmayı öğreneceğim. Daha sonra sunucu her zaman açık olarak istediğim zaman oynayabileceğiz. Şimdi o zaman hemen şu yandaki kafe dükkanından başlayalım.
O zaman ben içeriye giriyorum.
İçeri girdiğimizde ilk başta satılan ürünler karşılıyor bizi. Üzerine eşya konulabilen bir masa yaptık burada. Bu kafenin bir satıcısı var. Kendisi de şurada bir yerdeki bir evde yaşıyor. Göstereceğiz o evde size. Bu şekilde bir kafe var. Hatta bahçesi de var. Bahçesi de bu şekilde. Yine aynı şekilde masalar var.
Evet, üzerine yine burada da yemek koyulabiliyor.
Şöyle yağmur gelmesin diye bir korumalığımız var. Bu korumalık bence çok güzel.
Evet.
Evet, burası bu şekildeydi. O zaman hemen karşıdaki apartmana geçelim.
Binamıza geçelim. Zaten, e, çoğu katımız aynı olduğu için bir katı gezdirsek bütün katları anlamış olacaksınız izleyicilerimiz.
Aynen öyle. Bu kısım ve yan kısım, e, sizin oluyor.
Evet.
Bu kısım daire, eşyalarınızı falan koyacağınız, koyabileceğiniz yer. Manzarası da bu şekilde. Karşısı da balkonumuz. Balkon da bu şekilde. Buradan direkt şehri izleyebiliyorsunuz. Bence çok güzel bir deneyim.
Evet, mesela ben çok beğendim. Şuradaki apartman çok güzel duruyor.
Evet. Şimdi hazırsanız şu üç katlı apartmanımıza geçelim. Bu apartmana yakında dördüncü bir kat ekleyebiliriz. Bu apartmanı ben çok seviyorum.
Evet, müte- evet, müteahhitimiz ekleyebilir onu. Yani müteahhitimiz.
Evet. Buyurun ilk siz girin.
Tabii ki.
Evet, kapımız açıldı.
Hemen girelim.
Burada bir koridor var. Ardından şöyle hemen ikinci katı gösterelim.
Burada bir merdiven. Gördüğünüz gibi, e, çoğunlukla, e, beton tasarımlı bir kaplama var.
Bu şekilde. Tuğla tasarımı.
Tabanlar, evet, tuğla, beton.
Aynı şey.
E, tuğlayı betonla <laughs> birleştirmişler. E, altımızda meşe odunu, üstümüzde meşe odunu yine. Bazı yan kısımlarda da meşe odunu var ve cam şekilde etrafı izleyebiliyoruz gördüğünüz gibi apartmanları.
Bu evin iki tane balkonu var. Bir balkonu bu şekilde. Küçük bir balkon. Diğer balkonda Bayağı uzun bir balkon. Gösterelim hemen. Buyurun, ilk siz geçin Ayberk Bey.
Evet, gerçekten büyük bir balkon. Bunu alan yaşadı.
Evet. İkinci, şu anda bu evin üçüncü katı dolu. Size az önce dediğim, e, kafenin sahibi burada oturuyor. Ama ikinci katı boş.
Evet.
Abone olanlara bedava bu arada.
Birazcık Birazcık Evet, evet Zümrüt'le.
Abone olmayanlara zümrüt verir.
Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Buradan da bir gönderimizi yapalım. <chuckles>
Evet. Şimdi hemen karşıdaki apartmanımıza geçelim. Bu apartmanın çok güzel bir özelliği var.
Geçelim.
Su asansörü bulunuyor. Su asansörüne şu şekilde çıkıp, çıktığımız zaman şöyle ikinci kata geldik. Mesela şu şuraya gezelim. Burada iki tane daire var. Bir daire burası.
Evet. Bence tasarımı güzel. Ee, evet.
Burası biraz küçük ama tasarımı güzel. Ayberk'in de dediği gibi. Küçük bir balkonumuz var.
Ali'nin dediği gibi tasarımı güzel. Balkonumuz küçük. Ali küçük bir düştü.
<laughs> Evet.
Ee, sol tarafında soyulmuş ladin odunu yanlış hatırlamıyorsam. Arka tarafta meşe ve yine soyulmuş ladin.
Aynen.
Ee, ince camlarla da etrafı izlememiz sağlanmış. Bu evimiz de bu şekilde.
Evet, burada bir stüdyo daire, öğrenci evi gibi bir yer var. Eğer abone olmazsanız burayı ucuz bir şekilde kiralayabilirsiniz.
Evet.
Şöyle hemen üst kata çıkalım.
Evet ama siz de kolay bir şekilde abone olun. Like da atın.
Abone olmak bedava, bedava.
Bil- Evet. Ne zaman video çekeceğimiz belli olmaz. Bildirimleri de açın siz.
Evet. Şimdi mesela şu daireye ge- geçelim. Bu daire yani birazcık küçük. Azıcık küçük. Ama yani adam olana yeter yani bence.
Evet.
<laughs>
Evet. Bu daireyi istiyorsanız abone olmayın ama adam gibi daire istiyorsanız abone olun. Çünkü o çok zor.
Yo, isterseniz bu dairede de kalabilirsiniz abone olup da.
Ama öğrenci evi.
Evet. Mesela ben burada kalabilirim aslında. Burası güzel bana.
Evet, hepimiz öğrenciyiz büyük ihtimalle bu kanalı izleyenlerin de. Şimdi hangi evi geziyoruz?
Önemli değil. Şu karşıdaki binayı. Bu bina benim tasarımını en sevdiğim bina olabilir.
Ben biraz
Biraz büyük bir bina.
Evet, hem büyük hem de güzel tasarımlı. Ben kenarda biraz tavşanla oynadım. Çünkü hayvanları seviyoruz.
Ee, Evet, hayvan dostu. Burada böyle bir detay yaptık.
Yer var.
Burada eşya koymak için variller var. Burası garaj gibi bir yer.
Evet.
Garajın da camı var.
Evet.
Hakikaten bu evin tasarımı çok güzel. Şöyle baktığınız zaman.
Ben de çok seviyorum cidden. Hem büyük bir ev hem tasarımı güzel. Burada ayakkabı mı koymak istersiniz yoksa, e, başka eşyalarınızı mı koymak istersiniz?
Aynen.
İstediğinizi koyabiliyorsunuz. Yani öğrenci evi gibi değil diyelim.
Burası lüks.
Evet.
Öğrencilere de hitap etmiyor. <laughs> Hatta direkt en üst kata gidelim.
Aynen.
Gel şöyle.
O yüzden kimse bu evi almasın. <chuckles>
Şundan ışığı aldım. Şöyle koyalım.
Evet, daha güzel olur tabii ki.
Bu evin içi bu şekilde. Hatta şuraya bir ışık koyalım.
Müteahhitlerimiz döktürüyor be.
Burası gayet düz bir alana sahip. Diğer binalar gibi odaları yok. Sadece bir oda ve bir balkonu var. Balkonun şekli biraz asimetrik ama bence güzel bir detay katıyor.
Evet, şuraya herhangi bir koltuk koyabilirsiniz. Koyabilmek için bir alan. Bu ince cam değil gördüğüm kadarıyla ama bu yine balkon ince cam.
Şu an evet.
Koltuk demişken şu anda sağ üstte çıkan kartlarda, e, nasıl oturulabilir koltuk yapma diye bir video göreceksiniz. Sağda galiba, size göre sağda kalıyor, sağ üstte. Oradan o videoyu da izleyip buraya mükemmel koltuklar yapabilirsiniz.
Evet, reklamımızı da yaptığımıza göre Ayberk çok komik duruyorsun ya şuradan.
Don't hurt me.
Lambadan dolayı. Akşam oldu, hemen sabah yapalım onu.
Evet, gördüğünüz gibi kodcumuz Ali. Yani Ortaya Karışık izleyicilerin ana kişisi.
Evet.
<chuckles>
Bu binanın dış tasarımı da bu şekilde. Burada yanında bir McDonald's'ımız var ama önce havuza girip bir serinleyelim.
Evet.
Sonra acıkırız, yemek falan yeriz.
Aynen. Bak bak nasıl da daldım Ali'm. Uf, senden daha hızlı yüzüyorum. <chuckles>
<laughs>
Denizin altında balık gibi. <chuckles> Ya, evet, kodcu.
Ay yağmur yağıyor. Ben de diyorum
<chuckles> Evet. Ne oluyor?
<laughs> kıyamet falan.
Evet, kodcumuz hemen işi halletti.
Havuz bu şekilde. Arkadaşlar bu arada shader'ı beğendiniz mi? Beğendiyseniz videolarda kullanmaya devam edeceğim. O yüzden sordum. Şimdi isterseniz bir McDonald's'ı gezelim.
Ee, arkadaşlar bu arada McDonald's'ı gezmeden önce şey demek istiyorum. Yorumlara şu Minecraft'ın ekran kartını kullanmama sorunu yazabilirseniz sevinirim. Çünkü ben de videolar çekeceğim. Şu an açıklamada belki, e, linki vardır. Ali Bey bıraktıysa. E, ben de çekeceğim ama shader'lı çekemiyorum videoları.
Ee,
Niye diye soruyorsanız çünkü ekran kartımı kullanmıyor Minecraft. Ben de anlamadım. Bu yüzden y-, yardım edebilecek bir bilginiz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
evet.
Hadi şimdi McDonald's'a geçelim.
O zaman McDonald's'ı gezelim. McDonald's'ın bu arka kapısı, buradan girmeyelim. Hatta bir ara burayı zincirlemişti buranın sahibi. McDonald's'ın sahibi de bu sunucuda yaşıyor ama henüz kendisi bir ev almadı. Hemen şöyle buyurun, siz önden geçin. Bu arada Ayberk McDonald's'ın kuryesi.
Çok sağ olun.
İleride pistonla bir motor yapmaya çalışacağız. Ya da bir araba gibi.
Evet.
O da siz evinizden verdiğiniz siparişleri evinize getirecek.
İnşallah.
Evet, bu şekilde.
Aynen, uçarak, füzeyle. Ya, yani pistonu yapamazsak füzeyle getirelim arkadaşlar.
Evet.
Siz merak etmeyin. Telefonla arayın, beş dakikada evde, beş dakikada evde olmazsa bir zümrütünüz iade.
Şimdi burada elmas. Evet, bir zümrütünüz ziyade. <laughs> Çok iyi kampanya, kaçırmayın. Elmas değil zümrüt geçerlidir ama buraya elmas yazmış. Neyse onu takmayın arkadaşlar. O şimdilik önemli değil. Daha sunucu yeni yani. Düzeltilir onlar.
Evet.
Burada tavuk alabiliyoruz. Çok güzel oturma alanlarımız var. Bakın bu gerçek masalardaki gibi yapmaya çalıştık.
Tavuğumuzun yanında görünmez patates var. Burada görünmediğine bakmayın. Patates tadı Minecraft oyuncunuzun ağzına gelecektir.
Evet. Bu şekilde oturmalık yerler var.
Evet, bence gayet güzel.
Oturmak için.
Burayı da müteahhitimiz güzel yapmış.
Hırsız gelirse yönlendireyim bak. Kapıdan içeri giriyorsun, tamam mı? Sonra kapıdan içeri girince burada kasa yazan bir yer var bak. Kasa. Kasa iyi günler diyor burada. Bu kapıdan giriyorsun, tamam mı? Sonra bak şurada kasa diye bir yer var. Bu kasanın içini açıyorsun. Buradaki tüm paraları böyle topluyorsun, gidiyorsun. Bu kadar. Sonra da iyi ban yersiniz.
Evet, devam edelim. Osman Bey.
Şimdi devam edelim. McDonald's'ın dış tasarımı da bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Yalnız arkadaşlar, McDonald's İsrail askerlerine bedava yemek verdiği için bu McDonald's'ın logosunu değiştirebiliriz. Eğer sunucuya girdiğinizde bu McDonald's değilse bilin ki bu yüzden yapmışızdır. Videoma konuk olan Ayberk'in kaldığı evde bu ev arkadaşlar. Dış tasarımı bu şekilde evin.
Ben tanıtayım istiyorsanız kendi katımı. Eğer, e, bir kat alırsanız nasıl düzmelisiniz? Bir müteahhitin oğlundan görün. Hemen gelelim. Hı.
Evet, geldik.
Hemen, e, şu tabeladaki yazıyı okursanız çok sevinirim. Buraya bir giriş, buraya bir giriş halısı, e, yapmak istedim ama üstüne hoş geldiniz maalesef ki yazamıyorum.
Böyle yazmış arkadaşımız espri. O yüzden buraya yazmış arkadaş.
Eve girdik. Burada buton var. Buton bir süre sonra kapanıyor. Burada evden çıkmamızı sağlıyor gördüğünüz gibi. Ee, burada sandık var. Burada, e, çıkan, evet, evet, gereksiz eşyalar.
Oo, gereksiz eşyaları tutuyoruz.
Bu sandığın ikincisini de yapacağım çünkü bu yetmiyor. Ee, burada küçük bir balkonumuz var. Böyle çıkıp iki dakika nefes alıp geri geliyoruz. Yani çok bir önemi yok.
Bu amaçla yapıldı.
Ee, burada bir tane şeyimiz var. Büyük masamız var. Gördüğünüz gibi, e, bu kral masası gibi düşündüm bunu. Ee, özel bir konuğum gelince konuğumu buraya oturtacağım. Ben de buraya oturacağım, konuşacağım gibi, e, düşündüm. E, bu lambaları da Ikea <laughs> lambası olarak, yani Ikea'ya gittiyseniz bilirsiniz, yemek kısmında böyle şeyler var.
Bu şekilde.
Yere halıyla dokundum. Her odaya farklı bir, e, halı. Burada çalışma odası, ocağım var. E, burada yine bir küçük bir yemek masası. Buraya gelebiliriz. E, bu evet, size, size gösterdiğimiz oturulabilir, e, şey koltuğumuz buydu.
Burada da
Yapılışını izlemek için de, e, az önce söylediğimiz gibi sağ üstteki kartlardan görebilirsiniz. Böyle oturuluyor.
şöyle. Nasıl oldum sizce? Güzel oldu mu?
Bence gayet güzel oldun Ali. Ben de bir oturayım, izleyiciler de görsün istiyorsan.
Tamam.
Ben de oturdum, böyle görünüyor. Bence gayet iyi görünüyor. Kapatmak isteyince de ben normalde bunu videoda gösterilmiyor ama böyle önüne de bir tane koydum. Böyle kapatmış gibi oluyor.
Evet. Burada da.
Ee, sonra burada bir tane ses çalar yaptım. Bu sandığın içinde diskler var. Dediğim ne deniyordu onlara?
Buradan buraya açıp akşam müzik dinleyebiliyor.
Evet, disk diyelim biz ona. Burada yine
Ama müziğin sesini çok açma. Alt ve üst katta oturan, belki üst katta ben oturacağım. Beni rahatsız etme bak, ban yersin he.
<chuckles> Tamam, korkuyorum abi. Zaten bunun sesi o kadar çıkmıyor. Cılız. Ee, buraya da yine mavi koydum, ıı, şeyleri, ışık sistem, sistemlerine. Ee, oturmalık yine
R G B diyorsun. Oy, R G B koymuş.
Ne diyorsun?
Oyuncu seni.
<chuckles> Yine burada tuğlaları koyduk. Bu arada oyuncu demişken kendi evinize eğer, e, bilgisayarlı masa yapmak istiyorsanız o da sağ üstteki kartlarda şu anda çıktı.
Aynen. Ayberk'in evi de bu şekildeydi. Bize eklemek istediğin bir detay var mı Ayberk?
Ee, şu anda bir detay yok. Herhangi bir şey eklersem bir dahaki sunucu videomuzda küçük bir ekleyebilirim.
Şurada da bir masa var.
Ama çok bir ekleyeceğimi sanmıyorum. Çünkü her şeyi anlattığımı düşünüyorum. O zaman, e, istersen evleri devam edelim Ali.
Tamam, hemen. Bu ben sana kapıyı açtım, sen geç.
Eyvallah Ali'cim.
Tamam, ben de geçeyim.
Birazcık hızlı kapanıyor buton.
Buraya bir müzik store yapıyoruz. Daha yapımı devam ediyor. Sadece zeminini falan attık bu şekilde.
Evet.
Müzik store yaptık. Bir anda Ayberk'in aklına geldi. Ben evde müzik dinliyorum da o pi-, şeyleri, o C D'leri nereden alacağım dedi. Hemen bunu tasarladık. Ve yapımı devam ediyor.
Evet.
Henüz bitmedi.
Da evet. Siz büyük ihtimalle çoğu kişi sunucuya geldiğinde bu müzik store bitmiş olacak. Şu gördüğünüz manav yazısı gibi müzik dükkanı gibi bir yazı yapmayı da düşünüyoruz. Evet arkadaşlar bu arada, e, videonun sonunda mükemmel tarla ve ahırımızı göstereceğiz. Atlamadan zıplamadan yavaş yavaş tatlı tatlı çayınızı kahvenizi alın, videoyu izleyin.
Evet, yayıncı gibi konuştu Ayberk. Bu arada ileride Twitch'ten falan yayın açalım mı?
Evet arkadaşlar şimdi okula girdik. Burayı Ali Bey anlatsın. Bak Bey diyorum çünkü kod yazılımcı.
Şimdi. Ee, sanki Ayberk değil. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce yazılım dersinden çıktık. Bir de bana yazılımcı diyor. Kendisi sanki ge-, derse girmiyor.
Ee, sen daha yazılımcısın Ali. Ya neyse o, o zaman okulumuza geçelim.
Neyse. Tamam. O zaman okulun en garip odasıyla başlayalım.
Evet.
Ayberk açsın o zaman kapıyı. Okulumuzda ne var?
Haydi bakalım. Havuz. Ama sadece teneffüslerde değil, öğle aralarında sadece kırk dakikalık bir mola.
Evet. Çünkü teneffüste ne ara yani havuza girip kurulanacağız. Ay ne ara geldin?
Evet.
Hadi bakalım Ayberk atlasın. Biz de buradan.
Hemen atlarken tabii ki bunu kapatıyor, atlıyor. <chuckles>
<laughs> Çok güzel oldu. Hop. Çok güzel ya.
Evet, böyle okulumuzdaki havuz da mükemmel.
Ya düşünsenize yani bir ha- okulunuzda havuz var.
Hem de her gün girebiliyorsunuz.
Çok Ve, e, okulumuz lise olduğu için tabii ki telefon, telefon yasağı yok.
Yüzme kursu falan da var.
Evet, yüz-, yüzme kursu da var.
Evet. İsterseniz e, burada sınıflar var.
Ö-, e,
Üst kattaki sınıfları gezelim. Evet.
on, on sekiz yaşını geçmemiş abilerimiz, kardeşlerimiz, e, okula gelmeyi unutmasınlar.
Evet.
Bu arada okul dersleri olacak. Öğretmen bulacağız bir tane.
Evet.
Ama birinci sınıf dersi anlatacağız. Öyle çok abartı şeyler değil. Hep yüzeceğiz ama.
Şimdi istersen önce kantini gezelim.
Olur, gezelim.
Tamam gel. Merdivenden çıktığımız zaman zaten direkt kantinimizi burada karşılıyor. Çok fazla zam yaptırtmayacağız. Çok zam yaparsa banlarız. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada nerede çalışmak istediğinizi ya da hangi evde durmak istediğinizi söyleyin. Ben isminizi kapının önüne asayım. Sonra bir dahaki videolarda orayı biri seçmesin. Yani istediğiniz yeri yazın. Söyleyin bana yorumlardan.
Bu arada arkadaşlar şimdi, şimdi evet, bana yazabilirsiniz.
Ayberk'in de video yazabilirsiniz.
Ee, benim işim kuryelik. Şu anda McDonald's kuryeciliği. Ama kantinci olacak kişiler için şunu hatırlatayım. Ee, ayda bir zümrütten fazla zam yaparlarsa eğer ki anlanıyorlar. Böyle bir kuralımız var. Çünkü öğrencileri düşünüyoruz videomuzda.
Burada oturma yerlerimiz var zaten. Burada çok güzel bir detay var. Buradan aşağıyı izleyebiliyoruz. Tabii atlamayın siz bizim yaptığımız gibi.
Evet.
Gerek yok yani. Şimdi
Yani ba-, bacağınız kırılır falan, ailenizle uğraşamayız.
doğru. Sınıfımızın tasarımı bu şekilde. Mesela arka en sevdiğim yer şurada bir petek varmış gibi düşünün. Şöyle. Ha. Şöyle oturduk.
Çok güzel.
Buradan dersi izliyoruz. Her yeri görüyoruz.
Bakın mesela şöyle düşünün.
Akıllı tahtamız var.
Konumuz, e, konumuz sıkıntılı şekilde anlatılmayacak.
Bu arada
Mesela, e, Ali, sana soruyorum. E, bunun cevabı nedir? Böyle sorular soracak. Hiç sınavlarda korkmanıza gerek yok. Ali, cevap ver bakayım oğlum.
hocam beş.
Evet Ali'cim, çok doğru. yüz aldın. Hı.
Böyle bu şekilde olacak. Ee, bu arada akıllı tahtamızda Windows on bir yüklü. i dokuz on üçüncü nesil var.
Evet.
Yani akıllı tahtamızı isterseniz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi falan oynayabilirsiniz.
Öyle. Evet tabii ki.
Tabii öğle molalarında. Bu arada dokunma...
Ultra ayarlar beş yüz elli F P S veriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yapmamızı istediğiniz bir yer varsa ya da bir şey varsa siz onu yorumlarda bize belirtin. Biz onu bir dahaki videoda yapalım. Hatta isterseniz yapılışlarını da çekebiliriz bunların.
Evet arkadaşlar, bu arada yapılışlarını istiyorsanız ikimizin kanalında da bulabilirsiniz.
Yorumlara yazın.
Evet.
Evet. O zaman aşağı inelim istersen.
Ama, e, sizin yorumlarınıza, yorumlara yazdığınız şeylere öncelik veririz yapılışlarını çekmeye.
Evet. Arkadaşlar bu arada yorumlarınız, beğenileriniz ve aboneleriniz gerçekten bizim için çok önemli. Kanallarımızı büyütmeye çalışıyoruz. Size yani ne kadar çok beğeni, yorum, abone gelirse o kadar hızlı videolar gelir ve o kadar kaliteli olur.
Şu anda Ali'nin kanalındasınız. Ali'nin kanalı bayağıdır açık ama ben daha kanalımı yeni açtım.
İsmi de Craft Köşesi.
Ee, evet.
Zaten bu videonun başlığını etiketli gördüğünüz gibi.
Evet. Ee, zaten bu videoyu görüyorsunuz. Başlığında benim de ismi görüyorsunuzdur. Ama şu anda Fortnite ve, e, Saniye adlı iki oyun yüklü bende. Bunlar Minecraft'la ilgili değil. Minecraft'la ilgili O B S'li sorunları çözdüğüm an ben de video atmaya başlayacağım. O yüzden, e, kanala abone olun yine. Minecraft'la ilgili bir bildirim gelsin size.
Bu arada kütüphaneyi göstermedik. Buralarda birer kütüphane var. Tam karşıda da bir kütüphane var. Burada oturabilirsiniz. Hatta arkadaşlar öğretmenler odası yok çünkü öğretmenlerin dedikodu yapmasını kınıyoruz. Öğretmenler dedikodu yapmasın. Bizim hakkımızda konuşmasın. Bu yüzden öğretmenler odası yok.
Evet.
Okulun bir bahçesi var bu arada. Bahçede oturma alanı var. Minik bir havuz var. Yalnız bunda yüzülmüyor. Bu öyle süs havuzu. Burada da basket potası var.
Jacuzzi gibi.
Basket topu olarak da kar topu kullanabilirsiniz bence. Biz denedik, gayet güzel oluyor.
Evet. Ben hemen karşınızda deneyeyim. Hop şöyle bir hop smaç.
Oo, çok güzel attın bu arada.
Gayet güzel gidiyor.
Çok güzel atıyorsun bu arada ya. Nasıl denk geliyor? Nasıl? Evet, burada da oturmak alanlar var.
Gördüm.
Burada tezahürat yapabilirsiniz.
Evet.
Şimdi ahırımızı gezelim isterseniz. Bu ahırın tasarımı bence çok güzel.
Ahırın tasarımı gerçekten güzel. Kuzularımız var. Ee, iki tane atımız var.
Bakın atla kuzu kavga ediyor arada.
Yine
Bu şekilde yerlere detaylar yapmaya çalıştık. Buradan hayvanlar su içebiliyor ve buradan da onları beslemek için gerekli malzemeleri alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi üç atımız, bir sürü koyun ve ineğimiz var. Bu ahır da bu şekilde. Şimdi tarlamızın çok güzel bir tasarımı var bence. Ve üstten bakıldığında mesela şu evin şurasında oturuyorsunuz. Çok güzel bir manzara var. Gerçekten böyle cıvıl cıvıl bir manzara var. O zaman isterseniz
Evet. Bur-, burayı yaparken gerçekten çok uğraştı müteahhitlerimiz.
evet. Bu arada müteahhit biziz, yani Ayberk'le ben yaptık bu binayı.
Evet. Biz hem müteahhit yerine geçiyoruz hem de ben kurye yerine geçiyorum.
Evet.
Hemen açalım kapımızı, girelim.
Yere bu şekilde detaylar yaptık. Daha sonra kapımız burada. Buraya ürünleri koymak için bu şekilde e, dolaplar yaptık.
Yer ladin üst meşe, yan tarafımızda varil.
Şu şekilde.
Yine Ali'nin dediği gibi eşyaları koymak için.
Burada evet. Burada yetiştirdiğimiz ürünleri gösteren bir şey var mesela.
Bu alanda hangisini yetiştiriyorsak onun resmini önüne koyduk.
Pancar. Burası bu şekilde. İçi böyle.
Daha yeni açtığımız için sunucuyu sorunlar olabiliyor.
Evet. Şöyle yukarıdan bakarsak bence gayet güzel duruyor. Çok sade bir şekilde. Burada istediğiniz gibi kendi ürünlerinizi kendi tohumlarınızla yetiştirebilirsiniz. Ve yandaki manava da gönderip onlara parayla satarak manavın da para kazanmasını sağlayabilirsiniz.
Evet.
Bir kar payı bırakarak tabii ki.
Ee, <clears throat> mesela Ee, ben, bazı kişiler gelince buradaki bazı kısımları o kişilere verebiliriz. Mesela önüne şuraya bir yere tabela koyup e, o kişinindir bu tarla anlamında.
Aynen.
Ya da varilleri aynı şekilde.
Evet, öyle bir şeyler yapabiliriz ya. Siz yorumlarda dediğiniz gibi isteklerinizi belirtin. Biz onlara göre yaparız.
O zaman Ali üst kata geçelim.
Tamam, üst kata geçelim. Üst kat da gayet güzel. Burada bir tuzak kapımız var ve merdivenimiz. Buradan yukarı çıktığımız zaman burada havuç ve buğday sırasıyla bu şekilde bir tarlamız var.
Bence görüntü çok güzel.
Evet, buraya da yine depolamak için bir şeyler koyduk.
Yine, evet.
Buraya da fırınlarımızı koyduk.
Varil.
Burada da bir sandık var. Bu şekilde tarlada.
Bence tarla gerçekten çok iyi. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmeye başladık. Eğer buraya kadar atlamadan, zıplamadan ya da videoyu geçmeden izlediyseniz gerçekten çok teşekkürler. Bize çok büyük katkı sağladınız.
Evet, son olarak manavımızda gezelim. Buradan aldığınız ürünleri manavcıya satarak üstüne bir kar payı katıp sonra manav da onu üstüne biraz daha ekleyerek satacak arkadaşlar. Normal satış mantığı. Siz burada yer satın alıp ürünlerinizi yetiştiriyorsunuz, manava satıyorsunuz.
Ali.
Manav da oradan sizlere satıyor. Direkt tarlanın yanına manavı yaptık. Direkt ürünlerinizi burada yetiştirip hop on metre sonunda burada manava verebilirsiniz. Manavın üstünde gördüğünüz gibi bunu zor bile yapsak manav yazdık. Bence gayet güzel bir detay katıyor. Sarı ve beyaz renkleri kullandık.
Evet.
Şu şekilde ziller koyduk. Burada açık diyor ve çalışma saatlerini gösteriyor. Sabah sekiz ile akşam dokuz arası çalışıyormuş. Kapımız burada. Buyurun Ayberk.
Hemen girelim. Ee, ben kasiyer olarak örnek vereyim. Burada kasiyerimiz oluyor. Burada oturmuş olarak. Ee, siz herhangi bir ürün aldığınızda burada, e, onu geçiriyor.
Ürünleri veriyorsunuz. Aynen.
O size parasını söylüyor. Parasını verdikten sonra istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Ayrıca askıda ekmek uygulamamız var. Sıfır zümrüte satın alabiliyorsunuz eğer durumunuz kötüyse. Evet, şimdi isterseniz biraz ürünleri gösterelim. Burada elmamız var. Elma bir zümrüt.
İkincide, e, ekmeğimiz var.
Bu da bir zümrüt.
Ekmek de bir zümrüt.
Patates de bir zümrüt. Kurabiye de bir zümrüt.
Yine burada evet bir zümrüt. Havuç da bir zümrüt. En sonunda da pa- pastamız var. Bunu iki zümrüt yaptık. Çünkü bu bayağı karın doyuruyor. Burada
Ve burada beş zümrüte hazır canlı balıklarımız var. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Biz de o balığı yakalayıp size veriyoruz.
evet. Burada küçük bir akvaryum detayı yapmaya çalıştık.
Yumurta bir zümrüt ve tavuk da üç zümrüt olmak üzere. Burada bir dolap yaptık, buzdolabı. Kapağını da açabiliyorsunuz bu şekilde.
Ve
E, bal kabağımız iki zümrüt. E, evet.
karpuzumuz da üç zümrüt. Evet.
Ha, burada
Burada da kasa arkası ürünlerimiz var. Evet Ayberk anlat.
evet. Mesela, e, tavuğumuz üç zümrütten iki zümrüte düştü. Oradan tavuk almak mantıksız. Buradan gelip alabilirsiniz. Bu her ay değişiyor bu kasa arkası ürünler. Mesela, e, pişmişle çiğ tavuk arasında bir zümrüt fark var. Bu da bir zümrüt indirim. beş zümrüt dört zümrüte inmiş. E, bir zümrüt yine askıda ekmek sıfır zümrüte iniyor burada. E, sizi düşünüyoruz. Burada da, e, pişmiş patatesimiz var.
Pişmiş patates.
iki zümrüt. Burada, bu da bir zümrüte inmiş. Bence gayet güzel.
Burada avantajlı ürünlerimiz var. Ve manavımızın da sonuna geldik. Arkadaşlar bu sunucu daha gelişecek. Şimdilik sunucu bu şekilde. Daha siz yorumlara yazarsınız ya da isteklerde bulunursunuz. Sunucuya katılırsınız falan. O zaman bu sunucuyu geliştiririz.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. O küçük çana da tıklarsanız videolarımızın hepsine haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi son
Yapmamızı istediğiniz falan bir şey varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
kanalı.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz. Takipte kalın.